Çok şanslı olduğumu ifade edebilirim bir kere. Hani gerçekten İstanbul Teknik Üniversitesi'nin farklı bir enerjisi ve kültürü var. Sıralarında oturduğum bir sınıfın kürsüsünde sizlerle bir şey paylaşacak olmak beni gerçekten onurlandırıyor. 92 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandım. 97 yılında da mezun oldum. İstanbul'a geldim. İlk İstanbul'da aldığımız iş Beylikdüzü'nün sayısallaştırmalarıydı. Benim de Beylikdüzü'nden kaderim yazılmış.